Rüyada yurt dışına gitmek, rüya sahibinin hakikatte yaşadığı halinden, bulunduğu halin darlığından ve iç dünyasındaki huzursuzluktan bir kaçış arayışı içinde olduğuna delalet eder. Bu rüya kişinin yaşadığı çevre veya şartlardan hoşnut olmadığını, yeni bir nefes, yeni bir hayat yahut bambaşka bir mekan arzusuyla yanıp tutuştuğunu işaret eder. Ancak bu arayış bazen yanlış yollara da sevk edebilir. Rüya, bazı hallerde kişinin beklentilerinin olumsuz sonuçlanabileceğine, geçici bir ferahlık ararken maddi ve manevi buhrana düşebileceğine de alamettir. Diğer yandan bazı rüya tabir ehli zevata göre bu düş, karanlık ve sıkıntılı günlerin çevredeki insanların yardımıyla bertaraf edileceğini, kişinin yeniden dirlik ve sükûna kavuşacağını da haber verir. Rüyada yurt dışına çıkmak iki yönlü mana taşır. Hem müsbet hem de menfi yorumlara açıktır. Rüya sahibinin mevcut halini daha iyiye ulaştırmak, hayatını mamur bir istikamete sürmek için çaba sarf ettiğine işaret eder. Eğer rüya, iş yahut seyahat niyetiyle görülmüşse, bu durumda yorum, niyetin temizliğiyle orantılıdır. Genel anlamda ise kişi, hayatını güzelleştirmek uğruna kafa yoran, çabalayan ve yeni kapılar arayan bir kimse olarak tasvir edilir. Rüyada yurt dışına çalışmaya gittiğini görmek, rüya sahibinin kazanç yolunda bazı şaibeli işlere bulaşabileceğine delalet eder. Bu yollar üzerinden elde edilen paranın hayır getirmeyeceği, bereketsiz olacağı, hatta bu yüzden aile içinde nifak ve ayrılıklar yaşanabileceği rivayet olunur. Usulüne uygun olmayan kazanç, kişinin iç huzurunu zedeleyecek, akrabalar ve yakın dost çevresiyle münasebetleri zayıflatacaktır. Eğer rüyayı gören kimse işsiz ise bir müddet daha iş bulmakta zorluk çekeceğine, geçici durgunluk devresine gireceğine işarettir. Rüyada yurt dışına gideceğini görmek, kişinin kabuğunu kırması, içindeki cevheri keşfetmesi, kendisini yeni yönleriyle tanıması anlamına gelir. Bu rüya, özellikle eğitim yahut iş sahasında büyük muvaffakiyetlerin yaklaştığını müjdeler. Rüya sahibi, uzun süredir gönlünde taşıdığı projelere ve emellere yönelip azimle çalıştığı takdirde hayırlı neticelere ulaşacaktır.
Eğer kişi rüyasında elinde bavullarını görüyorsa, bu durum müjdeli haberler, ani gelişmeler ve sevindirici olayların yaklaştığına işarettir. Rüyada yurt dışına kaçtığını görmek, kişinin hayırsız işlerden el çekip doğru yola yöneldiğini, vicdani bir temizlik sürecine girdiğini anlatır. Rüya sahibinin üzerinde dolaşan bazı sıkıntı bulutlarının dağılacağına, özel hayatında netleşmeler yaşanacağına delalet eder. İş sahasında karşılaşılan müşküller sona erecek, kişi hem rızık hem de gönül bakımından huzur bulacaktır. Maddi sıkıntıların nihayete ereceği, bolluk ve bereket devrinin başlayacağı rivayet edilir. Rüyada yurt dışına tatile gitmek, iç dünyasında dinginlik bulamayan, mevcut hayatından tatmin olmayan bir kimsenin ruh halini yansıtır. Eğer rüyada kişi yurt dışına giderken neşeli ise, bu, sıkıntıların çözülmeye başladığına, dertlerin nihayete erdiğine delalet eder. Fakat eğer hüzünlü yahut tedirgin ise, bu durum kişinin mevcut ortamından bunaldığını, yeni heyecanlar ve farklı bir hayat arayışı içinde olduğunu gösterir. Rüyada yurt dışından misafir geldiğini görmek ise, yaklaşan bazı meşakkatlerin habercisidir. Rüya sahibi, kısa zamanda bir takım zorluklarla yüzleşebilir. Bu süreçte iç daralması yahut geçici bunalım hali yaşayabilir. Ancak bu zorluklar, kişinin sabır ve tevekkül ile hareket etmesi halinde geçici olacaktır. Zira her darlığın ardından bir ferahlık, her karanlığın ardından bir seher vardır. Bu rüya, rüya sahibinin hem iç dünyasında hem de zahir hayatında direniş gücünü artıracağına, yeniden sükunet bulacağına delalet eder.